Hicaz makamından bahsediyorsak öncelikle durağını, güçlüsünü, yedenini, seyrini, donanımını bir gözden geçirelim dedik ve geçirdik. Burada sıkıntı yok. Hicaz makamı la dügah durağı verir. Güçlüsü re neva notasıdır. Donanımı, bir de önemli ona değineyim. Donanımı ise Si 4 koma bemol. Si 4 koma bemol. Bemolleri işlerken hatırlarsanız dedik ki <clears throat> şu 1 koma bemol, şöyle yapayım. 1 koma bemol. Bunu çok kullanıyoruz. Şu şöyle yapayım. Şu 5 koma bemol. Yani B harfinden gelsin 5. Değil yani bemol bile değil bir harften. Ve şu 5 diye eksi 1 gibi şöyle düşünün. 4 koma bemol. Bemollerin işaretleri bunlar. Çünkü iki nota arasında 9 aralık yani 9 koma olduğu için biz Hicaz'ı Si, şunu Si düşünün. Si, şu o zaman nedir? La'dır. O zaman Si 4 koma bemol bakın. Si 4 koma bemol alıyorsa Si yani şu Si'yi artık burada seslendirmeyeceğiz de La'ya doğru yaklaştıracağız, çekeceğiz. 1, 2, 3, 4 koma bemol. Si 4 koma bemol. Yani şurada çalacağız. Yani şurada seslendireceğiz artık şuralarda. Ara ses. Artık bu gitti. Aynı şekilde Hicaz Do'yu da, Si'den sonraki nota Do'yu da, şu da Do diyelim. Şu da Re diyelim. Si'yi artık burada seslendirmiyoruz. Ta burada seslendiriyoruz. Do'yu da yine 4 koma bemol. Şu 4 koma bemol işareti, diyez. 4 koma diyez işareti. Do'yu da çalıyoruz. Şurada seslendiriyoruz. Dolayısıyla Si'yi geri çektik. Do'yu ileri çektik. Müthiş bir aralığı çıktı. Bu işte Hicaz'ı böyle dertli hale getiren, daha sanatsal hale getiren hadisedir. Demek ki donanımında neler varmış? Hicaz'ın Si 1 koma bemol, Do 4 koma, Si 1 koma kim yazmış bunu ya? Si bunu yazarken uyumuş bazıları. Si 4 koma bemol, Si 4 koma bemol, Do 4 koma diyez ve bir de fa'sında fa 4 koma diyez alıyor. Bayağı bir donanım, hani Beyat'ı hatırlayın. Ondan sonra diğer gördüğümüz dersleri hatırlayın. Az mesela sadece bir Si 1 koma bemolleri falan vardır. Bu demek ki bayağı bir arızası. Donanım ne demek? Arızalar. Arıza ne demek? Bemol ve diyez demek. Yani arıza olmasa natürel olur. Natürel ses yani normal ses. Mesela şu mi natürel. Donanımında hiçbir bemolü diyezi yok mi'nin. Mi o zaman natürel. Bir başka ifadeyle natürel neydi? Bekar.
Yani natürel, bekar, yani hiçbir arıza almayan, bemol diyez almayan nota demek. Demek ki Hicaz'a bir bakıyoruz neredeyse arıza almayan çok az nota var. Çok arıza alan bemol diyez demek ki ya o daha bir sanatsal hale getiriyor yani ara sesler kullanılıyor. Yedeni de normal durağın bir alt sesi olduğunu söyledik. Yedeni sol, durağı la dügah, yedeni sol, rast, durağı la dügah, si 4 koma bemol alıyor. Do 4 koma diyez alıyor. Re, neva, natürel, mi, Hüseyin'i natürel, fa, diyez, 4 koma diyez, evç perdesi alıyor. Sonrası da böyle gidiyor. Dolayısıyla biz Hicaz'ı böyle tanıdıktan sonra bu bilgiler ışığında formumuzu çalalım. Formumuzu çalalım. Bunu çalışmanız gerekiyor. Hicaz'a girerken burayı hatırlarsanız çok rahat Hicaz'a girersiniz. Önce bir Hicaz sesi veriyorum. La, si, do, re. Benimle birlikte mırıldanabilirsiniz. Re, do, si, la, la, si, do, re, re, do, si, la. Evet, dinleyin güzelce. Ya vardeten, ya vardeten, vastar riyadi mutilleten, tuzri bi vecihi zati khadrin atira, atira. Neredeyse bir daha okusam öğreneceksiniz yani. Mırıldanın hafif. Ya vardeten. Bir daha. Ya vardeten. Herhangi bir yerde Hicaz'a girmek istiyorsunuz. Burayı hatırlamanız bile yeter bak. Ya vardeten. Nota olarak neredeyiz? Mi, re, re, do, re, do, si, la. Ya vardeten vastar riyadi mutilleten. Burası çok güzel bakın. Tuzri bi vecihi zati khadrin atira.
Tuzri biwajhi zati khadrin atira. Sonrası bakın ilahi gibi gidecek. Allahu zâde Muhammeden ta'zîmâ ve hebâhu fadlen min ledun amîmâ. Sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Tahta tabii çok karışık durumda. Görünüyor mu okunuyor mu bilmiyoruz. Sağ olsun Kadriye Hanım yazdılar. Biz de etrafını karıştırmış olduk. Şimdi baştan sona son kez okuyorum. Bu tabi Hicaz asli. Bir dahaki dersimizde Hicazkar. Sonra Hicazkar Kürt. Kürdi makamıyla Hicazkar'ı birleştiriyor. Hicazkar Kürt. Sonra Hicaz Kürt asli ile bitireceğiz. Buralar çok muhteşem. Bu sadece aslisi. Hicaz'a giriş. Ama Hicaz içerisinde ya men semessa böyle yani asıl ya o Hicazkâra, sonra Hicazkâr Kürt'e ve Hicaz Kürt'ün aslisine bir dahaki derse gireceğiz. Şimdi biz Hicaz'ın sadece aslisini bir verelim. Bak Allahu zâde Muhammeden derken bir ayet koyacak ve uygulayacaksınız. Mesela ne gibi? Allahu zâde febi eyyi âlâi rabbikumâ tukezzibân. Çaktırmadan size burayı biraz önce çalıştırmış oldum. Yani orası neymiş demek ki? Allahu zâde. Şuraya da bir ayet koyacaksınız, buraya da bir ayet koyacaksınız ve aynısını uygulamaya çalışacaksınız. O zaman bunun faydası olacak. Bu model. Mesela Ya vardeten wa'fu anna waghfir lana warhamna tuzri bivech ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Hayya alas-salah.
Ezanda, o şeyde, her yerde aynı model yani. Yeter ki bunu çok dinleyip, çok uygulayıp havasına girin. Sonra siz Hicaz her şeyi onun üzerine bina edebilirsiniz. De hani ne derler, tüy kalmadı. Eğitim amaçlı olduğu için udla gösteriyorum. Notalara basmak için, aynı şey olduğunu göstermek için. فَبِأَيِّ آلَاءِ Y'den eğiliyoruz. رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Bir dahaki derste Rabbul meşrikayni ve Rabbul mağribeyn. Sonra فَبِأَيِّ آلَاء. Bu kadarla da gelecek dersi altyapı yapmış olalım. Evet, teşekkür ediyoruz. Bir şey var mı?